Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Başkan Hacıosmanoğlu'yla görüştü. T F F'nin Riva tesislerinde yapılan kritik toplantıdan ilk açıklama geldi ve puan kaybedilmemesi gereken haftalara girilirken Mourinho'nun pek de hoşuna gitmeyecek sakatlıklar patladı. Üçü de açıklandı. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak iki Süper Lig ekibinin radikal kararı hakkında konuşan İbrahim Hacıosmanoğlu, Fenerbahçe ve Kasımpaşa Spor Kulüplerimiz Türkiye Kupası'na katılmama konusunda dilekçeleri vardı. Biz de onları davet ettik. Sağ olsunlar sabah geldiler. Konuştuk. Fenerbahçe'nin geçen sezon genel kurulu toplayıp aldığı bir karar vardı. Ama ikisinin durumu da ayrı. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç, kurumsal bir karar aldıklarını, federasyonun yaklaşımını da olumlu bulduklarını söylemesine rağmen kurumsal aldıkları kararları yönetim kuruluyla ve genel kuruldaki yetkililerle görüşüp süre istediler. İnanıyorum ki bu gelişmelerin sonunda onların da futbolun marka değerini göz önünde bulundurup olumlu bir karar vereceklerini tahmin ediyorum. İnşallah da öyle olur derken ayrıca Hacıosmanoğlu, Türkiye Kupası'na katılmayan kulüplerin küme düşürüleceğiyle ilgili çıkan haberler için ise öyle bir yaptırım söz konusu değil dedi. Bakalım Fenerbahçe kupada yer alacak mı ve diğer yandan Başakşehir maçıyla sakatlık ordusunu veren Fenerbahçe'ye kötü haber geldi. Öyle ki Yağız Sabuncuoğlu'na göre Oğuz Aydın sakatlığı nedeniyle formasından tam üç hafta uzak kalacak. Mourinho'dan formayı kapıp bir şekilde takıma monte olan, sahaya yeni yeni alışan genç yıldız sakatlığı nedeniyle cuma günü oynanacak Eyüpspor deplasmanında forma giyemeyecek. Kadıköy'deki Hatayspor maçında ise şüpheli. Diğer yandan Dominik Livakovic'in iki hafta, Rodrigo Becao'nun ise altı sekiz ay formasından uzak kalması bekleniyor. Liva'nın sakatlanması, Osman Ertuğrul Çetin'in kötü performansıyla değere binen, taraftarlar tarafından sevilen, editleri yapılmaya başlanan İrfan Can Eğribayat'ın ise diz sakatlığı olsa da Eyüpspor maçına yetişme ihtimalinin olduğu, salı günü yapılacak ilk idmanda durumuna bakılacağı kaydedildi.